Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle Windows onu inceleyeceğiz.
Bu doğa olayını daha iyi anlamaya başlayan bilim adamları
Windows on, Windows sekiz nokta birden sonra uzun bir ara süreden sonra Windows onu çıkarmıştır.
adım adım yaklaşıyor.
Güzel, hoş bir tasarımı vardır. Çok güzeldir.
Keşifleriyle
Mesela ilk şu yeni butondan başlayalım. Windows yedi tutuldu, Windows sekiz nokta bir tutulmadığından dolayı Microsoft tekrar bir Windows yediye benzetme çabasına girmiştir.
en ilginçlerine kadar her türlü
Burada tasarım güzel, hoş. Buradan tüm uygulamalardan uygulamalarınıza bakabiliyorsunuz. Evet, ben de gelecek şu anda.
Kutbu'ndan Afrika'ya,
Evet, geldi tüm uygulamalar. Şunlar yeni yüklenenler. Daha sonra şurada yeni eklenmiş diyor. Şurada hesabım oluyor. Aç kapa tuşları
inanılmaz bir şekilde korunmuş son derece ilginç dinozor fosilleri bulduk.
böyle geliyor.
Neredeyse hiç bozulmamışlar.
Daha sonra ayarlar deyip ayarlara geliyoruz. Denetim masası da var da o, o orayla bura aynısı.
İnanılmaz hayvanlar da ilk kez gerçek bir global görüşe sahip oluyor.
Bakar mısınız tasarım? Çok güzel ya. Gerçekten. Kişileştirme diyoruz mesela. Böyle geliyor, böyle geliyor. Kilit ekranı mükemmel ya. Pardon. Hesaplar diyoruz mesela.
Bir orman, bir karınca olmazsa nasıl ayakta kalır?
Hesaplarınız geliyor. Oturum açma seçenekleri falan.
Bir filin yaşaması, bir maymunun yaşamasına
Sistem deyince direkt buralar geliyor işte.
doğa nasıl çalışır? Mucizeleri, sırları ve sarsıcı görüntüleriyle doğaya dair her şey.
Ekranınızı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tablet modu çok görevli.
Our Nature World.
Güç modu, depolama, çevrimdışı haritalar falan filan.
Doğa nasıl çalışır? T R T Belgesel'de.
Ondan sonra biraz kastı ya, ben de anlamadım. Evet, biraz yenileme yapalım. Bakın burada buradaki tasarım da değişmiş. Valla ben beğendim, siz de beğenir misiniz onu bilmiyorum. Baksanıza güzel olmuş, çiz, çizik çizik. Mesela isterseniz şuradan bir uygulama açalım. Girişi bile güzel ya. Bakar mısınız? Geldi. Şurada size seçtiklerimiz falan diyor. Gazete bayisi neydi? Mükemmel. Yukarıdaki sol köşeden oyunlara tıklayabiliyorsunuz. Oyunlar, uy uygulamalar tıklayın, uygulamalar. Evet. Özellik altta arama motorunun sağ tarafında. Burada çoklu masaüstü açabiliyorsunuz. Çoklu derken birkaç masaüstü. Mesela örnek olarak bir tane açayım. Burada bakın şu kadar şey açık. Buradan şuna tıklayıp yeni masaüstü ekleyip bu masaüstüne de gelebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Burada yeni masaüstü oluyor. Masaüstü aralarına geçiş yapabiliyorsunuz. Ben masaüstü birdeydim. Burada ar arka planda açık olan uygulamalar.
Görüyorsunuz. Şurada sağ tarafta bildirimler gelmiş mesela. Bildirim yok şu an. Şu tablet modu falan var. Ondan sonra not falan ekleyebiliyorsunuz. Şuradaki ses butonu değişmiş. Güzel olmuş. Buradaki arama motoru değişmiş. Web'de ya da Windows'ta arayabiliyorsunuz. Bunu isterseniz